Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 22 Eylül Cuma. Birkaç gündür video çekemedim fakat yine haftalık 3 video yapacağız. Bugün ve yarın yine üçer hisse inceleyeceğim. Bugün Tüpraş, İşCTR, Kontrolmatik diyeceğim. Yarın da henüz karar vermedim. Telegram'da şu an oylamaya sundum. Oylama devam ediyor. En çok oy alan hisseyi yarınki analize ekleyeceğim. Telegram adresi sessiz kanal açıklamalarda var. Bu Telegram'da ne var? Bu Telegram'da yatırım tavsiyesi yok. Benim kanalımda da yok. Onu söyleyeyim. Hisse söylemiyorum kimseye. Burada katıl özelliğinden gelen arkadaşlar için yaptığımız analizler var. Mesela THY demişiz 246 altında 226'ya sarkar. Sarktı. Çeşitli bilgiler, öğretici videolar ve yaptığım canlı yayınların sonuçları, analizlerin. Burada da bir Bera'yı analiz etmişiz. Geçen hafta sonuç ortada. Bu tarz bu Telegram'da bilgiler var. Yani hisse söylemiyorum. Bunu tekrar söyleyeyim. Ayrıca kullandığım programın hgvtrade.com'un resmi Instagram hesabı. Burada faydalı bilgiler var. Haftalık tarama listesi var. Bugün de Cuma büyük ihtimal gelecek. Bu sayfa herkese açık ve ücretsiz. Bakın en son posta Yapı Kredi Bankası hisse hedef fiyatlar denmiş. Tabi burada uyarı var. Bu kendilerinin verdiği değil. Bakın HSBC portföy, Ak portföy, Deniz Yatırım. Yatırım kurumlarının verdikleri hedef fiyatları sizler için derlemişler arkadaşlar. Çalışmışlar. En azından girip bir beğeni atsanız bile teşekkür etmiş olursunuz. Onun haricinde şunu da ekleyeyim başlamadan. Tüpraş'la başlayacağız ama yorum kısmına Herhangi bir hisse işte düşecek, çıkacak, hisse şöyle olur, böyle olur, işte yatırım tavsiye vesaire, bunlar direkt kaldırılıyor arkadaşlar, söyleyeyim. Buraya gelen yeni dostlarımızın, yeni arkadaşlarımızın o yorumları okuyup herhangi bir işlem yapmasının vebalini asla kimseye verdirtmem. O yüzden bu tarz yorumlar kaldırılıyor. Unutmayın, biri sizin yorumunuzu görüp alım veya satım yapabilir hiçbir şey bilmeden ve siz kul hakkına girmiş olursunuz. O yüzden bunlara kanalda izin vermiyorum. Baştan söyleyeyim, o yorumlar siliniyor. Şimdi başlayalım Tüpraş'tan arkadaşlar. Burada da bahsettiğim gibi biz teknik analiz yapıyoruz. Burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz asla. Falcılık da yapmıyoruz. Biz burada eğitim çalışması yapıyoruz. Bunu tekrar belirtelim. Şimdi Tüpraş'ta ne diyeceğim? Tüpraş'ta diyeceğim fon durumlarına başlayacağız. Daha önce anlatmıştım. Bilen arkadaşlar, yeni gelenler için tekrar bu kısmı okuyorum. Tabii 2 hafta sonra yine yenilenecek. Artık Eylül ayını göreceğiz. Fakat geçmiş aya bakarsak Tüpraş'ta yaşanan yükselişin zaten burada sebebini size göstereceğim. Bakın Temmuz ayında 72 fon tutuyormuş. Ağustos'ta 81'e çıkmış fon sayısı. Şimdi sadece fon sayısı arttı diye bu olumlu anlama gelmez. Devamında da bilgiler var. Devam ediyorum. Fon ağırlık dağılımı, bu ilk 81 fonun en çok, en yüksek Tüpraş barındıran ilk 10 fonunu almışlar. Bakın 10.'da bile %8.46 var. Tematik fonlar harici bunlar sadece %10 tutabilirler. Onu söyleyeyim. Yani %10 tutabilen bir fon %8,5 alanı Tüpraş'a ayırmışsa bu ne demek? Yani neredeyse tamamını Tüpraş'a ayırmış. Buradan beklentisi var. Yükseleceğini bekliyor ve buradan para kazanacak. Yani %10 tutabilecekken %8,5-9'ları tutması bu hisseye çok güvendiğini göstermiş Ağustos ayında ve bunun sonucunda zaten gördük. Bakın şimdi fon sayısının artması yetmez dedim ya. Burada 72 fon 3.96 ile tutuyormuş. %3.96 ortalaması. İşte biri %10 tutuyor, biri %3 tutuyor vesaire gibi. Fon artışıyla birlikte ağırlık ortalama da artmış. Yani bu olumlu. Ne yapmış? Hem gelen fonlar hem de elinde tutan fonlar ağırlığını arttırmış. Ne yapmış? Ekleme yapmış kaba tabirle. Puan da aynı şekilde 28.54'ten 37'lere kadar çıkmış. Bu da ne yapıyor? Tüpraş'ın Ağustos ayında fonlar tarafından alındığını gösteriyor ve bu da zaten yükselişin sebebi arkadaşlar. Şimdi grafiğimize bakalım.
Grafik analizimiz olmadan hiçbir şey yapmıyoruz tabii ki. Şunu da söyleyeyim. Hisseler, yani bazı dostlarımız denk geliyor, hiçbir şey bilmiyor. Rastgele gözü kapalı, hiçbir seviye dinlemeden yapmadan geliyor. Aa, burada işte Tüpraş analiz edilmiş, işte fonlar almış. Ben gideyim, işte ne kadar param var, neyim var, neyim yok, buna basayım. Böyle bir şey çok büyük bir yanlış arkadaşlar. Buradaki bilgiler zaten yatırım tavsiyesi değil. Fakat bir hissenin iyi olduğu, hisseyi neresinden alırsanız alın para kazandıracağı anlamına gelmez. Şimdi mesela bugün anlatacağım yeri de iyi dinleyin. Şurada da bir örnek vereyim. Mesela biz Tüpraş analiz edip burada bir kar realizasyon bölgesine girmiş daha önce. Siz tutup da Tüpraş'ı buradan alırsanız hiçbir şeye bakmadan rastgele böyle kendinizi bu düşüşte bulabilirsiniz. O yüzden bir hissenin iyi olduğu asla nereden alırsam alayım para kazandırır anlamına gelmez. Buna çok dikkat edin. Bu çok büyük yaptığınız bir yanlış. Şimdi Tüpraş nerede? Tüpraş şimdi buradaki gibi kar realizasyon bölgesine girmiş bulunmakta arkadaşlar. Şu an tam onun hizasında. Yani bu ne demek oluyor? Size söyleyeyim. Şimdi pazartesi günü de buna benzer, yani şöyle yüksek, hızlı bir bar gelirse arkadaşlar, pazartesi günde bir yükseliş, bir coşku gelirse Tüpraş'ta, buradan kar realizasyonu Tüpraş'a gelir. Onu söyleyelim. Yani nasıl? İşte buradaki senaryo gibi, buradaki senaryo gibi düşüş veya buradaki senaryo gibi şöyle daha küçük veya buradaki senaryo gibi bir olayın gelmesi çok muhtemel. Şart ne? Pazartesi de bir coşku, yükseliş, hızlanma eninde sonunda ne yapar? Kar realizasyonunu getirir. Şimdi gelecek kar realizasyonu şöyle söyleyeyim. Eğer 147.75'e kadar sarksa bile bu çok normal. Yani paniğe yol açmamalı. Özellikle orta uzun vade tutanlar için 147.75'in üzerinde kaldığı sürece ben bir sıkıntı görmem. Tüpraş'ta arkama yaslanır izlerim eğer Tüpraş yatırımcısıysa. 147.75 altında şöyle son bir destek var. 143.44. Eğer bunun altında kapanışlar başlarsa arkadaşlar burada işte aşağı yön gelme olasılığının başlayacağı bölge burası. Yani 143.44 altında artık sıkıntılı bölgeye girer. Ve şunu da söyleyeyim. Burada bir bıraktığı gap boşluğu var 133.80'de. Şöyle kabaca işaretleyeceğim. Burayı doldurur arkadaşlar. Yani 143.44 altında artık burada kapanışlar başlarsa kendini buraya kadar, bu gap boşluğuna kadar salma ihtimali olduğu için 143.44 altı biraz sıkıntı içerebilir. 147.75 üstünde kaldığı sürece isterse kar realizasyonu buraya kadar gelsin. Bunun üstünde kaldığı sürece tekrar ne yapacak? 100 neresi bu bölge? 154.73 bölgesinin üzerine tüpraş atacaktır. Şimdi dedim ya, pazartesi yüksek bir açılış, hızlı bir geçim gelirse kar realizasyonu gelir diye. O yüzden 154.73 üzeri biraz aslında sakinlemesi, yataya sarması ileri yapacağı hareketler için çok olumlu olacaktır. Fakat dediğim gibi çok çok hızlı geçilirse burası aynı bugünkü gibi bir hareketle er ya da geç kar realizasyonuna maruz kalacaktır tüpraş. Şimdi isctr diyelim. Şimdi isctr için de aynı şeyi anlatacağım. Yani bir hissenin iyi olduğu, popüler olduğu, nereden tutarsam tutayım, nereden alırsam alayım, kar edeceğim demek değildir. Bunu sakın unutmayın. Şimdi grafikte de göstereceğim bunu. İşCTR'de. İlk önce fon analizi kısmını açayım. Bir bakalım. Şimdi size anlatacağım. Grafikle de bağlayacağız. Biraz kafanıza oturacak. Özellikle yeni arkadaşlar için. Şimdi burada Temmuz'dan Ağustos'a dedim ya, sadece fon sayısıyla kendinizi avutmayın, bakmayın, yanılmayın diye. 74 fondan Ağustos'ta 69 fona düşmüş. Ne demek bu? 5 fon isctr'yi elinden çıkarmış. Fakat bakıyoruz 74 fonun %4.7 ile tuttuğu ortalama Temmuz ayı, Ağustos ayında 5 tane fon çıkmasına rağmen, elden isctr'yi çıkarmasına rağmen bakın ağırlık ortalama 4.7'den 5.35'e çıkmış. Bu ne demek? Bu ne demek ben size söyleyeyim. Geride kalan fonlar ne yapmış? isctr'yi eklemeye devam etmiş. Burada da gördüğünüz gibi normalde bunlar tematik fon, bankacılık fonu %10'un üzerinde tutabiliyorlar. Fakat diğerleri %6-7'li rakamlar, yani %10 kapasitesi varken %7 tutması çok olumlu. Yani beklentinin olduğunu gösteriyor. Bunu da zaten isctr karşıladı Ağustos ayında. Unutmayın Eylül'ün sonuna geliyoruz. 2 hafta sonra yeni veriler geleceği için bunlar değişecek. Onu söyleyelim. Puanda da 34'ten 37'ye yaklaşmış. Bu da zaten burada yapılan ek alımı ne yapıyor? Teyit ediyor. Şimdi dedik evet fonlar ekleme yapmış fakat Burada bahsettiğim gibi ben hisseyi rastgele nereden tutarsam tutayım, duyduğum an, gördüğüm an ertesi gün tek tuşta alım yapayım derseniz işte o zaman kendinizi kısa vadeli zararda bulabilirsiniz. Mesela şöyle bir örnek verelim. Hiç video izlemediniz, hiçbir şey bilmiyorsunuz. İşCTR yükseldi, yükseldi. Siz de geldiniz tam burada hiçbir şey bilmeden rastgele tüm paranızı bastınız. Ondan sonra geldi İşCTR buraya. Siz de paniklediniz, sattınız ve sonuç ortada. O yüzden teknik analizi bilmeseniz bile bir yerden tutmak, anlamak artık şart arkadaşlar. Kendini geliştirmeyen her kişi, her araç, her algoritma emin olun eskiyip bir köşeye atılmaya mahkum olacak. Çok hızlı ilerliyor zaman ve teknoloji. O yüzden her gün kendinize bir şeyler katmalısınız. Şimdi İşCTR'de de durum tüpraşvari aslında. Neden? Bakın buradaki gibi, bugünkü gibi %7'ler, %8'ler eğer pazartesi de gelirse, hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, yani 26.16 ve üzerinde İşCTR'ye er ya da geç kar realizasyonu gelir. Kar realizasyonu ne demek? Kazandıkları parayı realize ediyorlar, yani satıyorlar demek. Bu da nereye kadar olabilir? 25.32 ve 24.49 desteğine kadar bu realizasyon gelebilir. Gelsin. Yani hissenin teknik görünümünü değiştirmez. Şunu da söyleyeyim. 21.78 aramızda orta uzun vade yatırımcılar olabilir. Maliyeti geride olanlar. 21.78 üzeri kaldığı sürece buraya sarksa bile, sarkacak demiyorum. Bunun üzerinde kalsa bile arkadaş, kaldığı sürece maliyeti düşük olanlar, uzun orta vade tutanlar için hiçbir sıkıntı yaratmaz. Panik yapılacak bir durum yaratmaz. 21.78 üzerinde kaldığı sürece İşCTR yoluna devam eder. O yüzden bunu da belirteyim. Çünkü herkesin yatırım vadesi, tarzı, miktarı, stratejisi farklı. Hepsine değinmeye çalışıyoruz. Farklı kitlelerden izleyicilerimiz var çünkü. Dediğim gibi pazartesi yüksek bir açılışta kar realizasyonu gelmesi olası. Bu çok normal. O yüzden yani buradaki senaryo gibi bir benzer senaryo görülebilir. Belki bu kadar derin olmasa da yine bir satış dalgası gelme ihtimali gözüküyor. O yüzden burada coşkulu açılışlarda realize gelebileceğini bilmek önemli. Şimdi İşCTR'den sonra kontrolmatik diyeceğiz bir de. Şöyle onun da fon durumlarına bakalım.
Kontrolmatik. Şimdi kontrolmatikte tabii çok kap haberlerine değinmiyorum. Neden? Yani genel olarak değinmiyorum. Benim tarzım bu değil. Herkesin tarzına saygımız var. Tüm analiz çeşitlerine atıp tutma, işte yatırımcıyı yanıltma olmadığı sürece hepsine saygımız var. Emeğe saygımız var. O ayrı bir konu. Fakat şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu grupta da söylüyorum sık sık. Haberin düştükten sonra peşine atlama veya bilanço geldikten sonra peşine koşma veya yükselişlerin, tavanların peşine atlama, tabanların ardından satışlar her zaman sizi emin olun piyasadan 3-4 adım geride tutar. Yani hep geriden gelirsiniz ve ne kar marjınız büyür, zarar edersiniz vesaire vesaire. O yüzden diyeceğim o ki, yani çok haberlere değinmiyorum. Teknik zaten bunu bana ne yapıyor? Gösteriyor. Şimdi o yüzden bakacağız fon analizinde. Şimdi Haziran, Temmuz, Ağustos 7, 8, 8 fon. Çok bir değişim yok. Fakat şimdi aşağıda göstereceğim. Şöyle bir durum var. Temmuz'da 8 fon tutuyor, Ağustos'ta da 8 fon tutuyor. Fakat Temmuz'da 2.72 olan ağırlık ortalama 3.4'e çıkmış. Bu ne demek? Elinde tutan 8 fon kontrolmatiğe ekleme yapmış arkadaşlar. Yani almış Ağustos'ta. Neden aldığı da zaten belli oldu. O yüzden bunlar temel analizin kaba tabirle kralı bu fon inceleme durumu. Beklentinin oluştuğunu zaten burada bize göstermiş ayın başında ve burada da zaten yükselişte sonuçlandı. Puan artışı da bunu teyit ediyor. 2.17'den 2.72'ye çıkmış. Fon sayısı değişmemesine rağmen bunlar ne yapmış? Ağırlıklarını arttırmış diyebiliriz. Şimdi grafiğimize bakacağız. Son olarak kontrolmatikte bu verilerin hepsini tabii ki bizim amacımız ne? En başarılı, en istikrarlı analize sahip olmak. Bu da en sağlam verileri birleştirerek olur arkadaşlar. Ne kadar başarılı, yüksek yüzdeli başarı analiz yaparsanız o kadar çok para kazanırsınız. Şimdi kontrolmatikte şunu söyleyeyim. Bir kere aşağıda 272.05 tek bir seviye vereceğim. Bunun üstünde kaldığı sürece kontrolmatikte hiçbir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Bu bir. Yoluna devam edecek. Şimdi bu seviyenin altında Dikkatli olun derim 215'e kadar çünkü sarkabilir. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ara bir direncimiz var burada. 316.76. Bu seviyeyi neden veriyorum? Çünkü bu seviyede bakacağınız şey şu. Hisse 316.76 üzerinde olduğu sürece 361.46 direnç teması gelir. 316.76'nın altına sarkar ise burada bulunan gap boşluğu 290.60 dolar, yani buraya sarkar. O yüzden 316.76 üzeri ve altı olarak bakacaksınız buna. Bugünlük de bu kadar diyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize